Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir ve ekâmes salâte ve âtez zekâte ve lem yahşe illallah fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Salatul cema'a efdal min salatil munferidi bi seb'in ve işrine derece. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâl. Aziz kardeşlerim, bu mübarek günde beni siz kardeşlerimle birlikte buluşturan Rabbime hamd ederek başlamak istiyorum. Aziz kardeşlerim, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Mekke'de yaşamak artık kendisi için imkansız hale gelince hepinizin malumu olduğu üzere Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret etmeye karar verdi. Peygamberimiz Medine'ye yaklaştığı zaman Kuba denilen bir yerde iki hafta kadar istirahat etti. Peygamberimiz yola devam edecek olmasına rağmen, burası geçici bir konaklama yeri olmasına rağmen Peygamber aleyhisselam bu iki haftalık süreç içerisinde burada bir şey yaptı. Yapmış olduğu şey burada bir mescit inşa etmek olmuştur. Bakınız aleyhisselam yoluna devam edecek olmasına rağmen geçici ikamet yeri olan ve iki hafta kalmış olduğu yerde bir şey gerçekleştirmiştir. O da bir mescit inşası. Aleyhisselatü vesselam buradan yola revan olup Medine'ye geldikten sonra Neccaroğullarının yani dayılarının evinde misafir oldu Peygamberimiz. İki hafta kadar Medine'yi tanıdıktan sonra Peygamber aleyhisselam evden çıktı. Tek bir hedefi vardı, bir amacı vardı. O da mescit inşa etmek için boş bir arazi aramak.
Peygamber aleyhisselam gezdikten sonra şehrin uygun bir yerinde bir arsa buldu ve burada mescit inşaatına başladı Hazreti Peygamber. Kendisi de bilfiil bu mescidin inşaatında çalıştı aziz kardeşlerim. Bakınız, geçici olarak kalmış olduğu yerde yaptığı neydi? Bir mescit inşası. Medine'ye geldikten sonra da Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı ilk iş bir mescit inşası olmuştur. Aleyhisselam'ın Medine'ye taşınmasından sonra aziz kardeşlerim, Medine büyük oranda büyük bir göç almaya başladı. Herkes Aleyhisselatü Vesselam'la komşu olmak istedi ama Medine dolduktan sonra Medine'nin etrafında yüz elli kadar mahalle oluştu. yüz elli kadar mahalle oluştu. Yeni yerleşim yerleri. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın bu her bir mahallede yapmış olduğu tek bir şey vardır. Öncelikli olarak nedir o? Hepinizin tahmin edeceği üzere bir mescit inşası olmuştur. Aleyhisselatü Vesselam gitmiş olduğu her yerde mescidi öncelemiştir aziz kardeşlerim. Çünkü mescit, cami biz Müslümanların hayatının merkezidir aziz kardeşlerim. Bizim Müslüman olarak ayakta kalmamızı, biz kardeşler olarak birbirimizle dayanışma içerisinde olmamızı, kardeşlerimiz için üzülmemizi, onların mutlu oldukları zamanlarda sevinmemizi sağlayan yegane yer Allah'ın evi ve mescitlerdir. Kimin ki mescitten bağı kopuyorsa hiç şüpheniz olmasın, o insanın her gün yavaş yavaş İslam'dan da bağı kopacaktır. Bakınız, okumuş olduğum ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle ferman ediyor. Allah'ın evlerini Allah'a, ahiret gününe inananlar, namazlarını kılanlar, Allah'tan başka hiç kimseden korkmayanlar inşa ederler, imar ederler. Allah'ın evlerini imar etmek nasıl olur aziz kardeşlerim? Allah'ın evlerini imar etmek iki şekilde olur. Birincisi, caminizin avizesi, halısı, elektrik tesisatı, su tesisatı vesaire bir şeyleri bozulur. Bunları tamir edersiniz, camiyi imar etmiş olursunuz. Ama caminin esas imarı camiyi cemaatle doldurmaktır aziz kardeşlerim. Ben size soruyorum, Allah için söyleyin. Bu camide siz olmazsanız bu caminin ne kıymeti var? Bu camiye değer veren, bu camiyi değerli kılan, bu camiye izzet kazandıran sizsiniz. Sizin alınlarınızı namazda secdeye değdirmeniz bu camiyi değerli kılmaktadır ve bu camiyi imar etmektedir. Aziz kardeşlerim, ben sizlere baktığım zaman, cemaate baktığım zaman şunu görüyorum. Cemaatin yüzde doksanı buradan bakabildiğim, görebildiğim kadarıyla yaşları otuzun üzerinde olan insanlar.
Allah hepimizin canını şu anda birden alacak olsa biz bu camiyi kimlere bırakacağız aziz kardeşlerim? Bu camiyi kimler imar edecek? Nerede bizim gençlerimiz? Nerede bizim çocuklarımız? Kime bırakacağız bu mirası? Hiç beğenmediğimiz, tahsili olmayan annelerimiz, babalarımız bizlere kurslara gönderdi, bizlere camiyi sevdirdi. Bizlere camiyi sevdirdi ya. Siz bakın şu camiyi doldurdunuz. Yer yok, merdivenlerde duruyor insanlar. Bu sizin annenizin, babanızın sizlere vermiş olduğu bir hizmetin sonucudur. Cahil olan, belki de okula gitmemiş olan annelerinizin, babalarınızın sizler birer ürünüsünüz. Ama biz bu camileri, bu dinimizi kimlere emanet edeceğiz aziz kardeşlerim? Yapacak olduğumuz şey belli. Ben sizlere soracak olsam kötülüklerden, fenalıklardan yana bana şikayet edeceğiniz çok şey vardır şüphesiz. Hocam dönem bozuldu, hocam televizyon şöyle, hocam internet böyle. Peki bizim bütün bu şikayetlenmelerimiz bizim dertlerimize ilaç oluyor mu? Yani internet bozuksa biz bundan şikayetlendiğimiz zaman bizim derdimiz düzeliyor mu? Bizim çocuklarımız camiye geliyor mu? İbadete alışıyor mu? O zaman dertlenmek, sızlanmak yerine aziz kardeşlerim, bakınız Ramazan ayına geliyoruz. Önceki yıllara göre yaşlı olan amcalarımız bana hak vereceklerdir. Önceki yıllara göre teravihin ilk kılındığı gece bile camileri biz artık dolduramaz olduk. Doğru mu? Doğru aziz kardeşlerim. Hele Ramazan'ın sonuna doğru artık camilerde teravih belki beş on safla birlikte kılınır hale gelmiştir. Aziz kardeşlerim, eğer bir sorumluluk, bir vicdani yükümlülük hissediyorsak yapmamız gereken şey bu camiye çocuklarımızı alıştırmamız gerekir. Belki her vakit getirmeniz veya sizin kendinizin gelmesi mümkün olmayabilir ama hiç olmazsa teravih namazının birkaç tanesini onları buraya getirmek suretiyle kızlarınız ve eşleriniz de dahil olmak üzere onlara birlikte ibadet etmenin lezzetini tattırmamız lazım ya. Biz çocuklarımıza dinimizi nasıl sevdireceğiz aziz kardeşlerim? Dinimizi sevdirebileceğimiz anne ve baba olarak iki tane elimizde imkanımız var. Bir, evimizde elimizden geldiği kadar dinimizin geleneklerini yaşatmak, evimizde birlikte cemaatle namaz kılmaya gayret etmek. Hepinizin görevidir, hepimizin görevidir. Hocam ben hoca değilim, benim kıraatim iyi değil. Kıraatin kötü olsa da eşini alacaksın, çocuğunu alacaksın. Evde birlikte camiye gelemediğin zaman onlarla birlikte cemaatle namaz kılacaksın. Çocuk senin abdest aldığını görecek. Hanım için, eşin için söylüyorum. Onun da çocuğu abdest aldığını, namaz kıldığını görecek. Evinizde namaz kıldığınız zaman odaya çekilip namazı kılmayın. Çocuğunuzun sizi görebileceği bir yerde namazınızı eda edin. Çocuğunuz görsün sizi namazınızı kılarken.
Ve lütfen haftada en azından bir gün, iki gün teravih namazlarına, cuma namazlarına getirerek şu caminin, cemaatin en azından üçte birini gençlerden oluşturmamız lazım. Rabbim, aziz kardeşlerim çok uzatmayacağım. Rabbim bu ülkeye, bu coğrafyaya, üzerinde yaşamış olduğumuz topraklara tarih boyunca her zaman büyük bir sorumluluk yüklemiştir. İslam tarihine baktığımız zaman bu millet, bu millet, bu yüce millet tarihin hiçbir döneminde hiçbir millete vagon olmamıştır. Dikkat edin. Tarihin hiçbir döneminde bu millet başka bir millete vagon olmamıştır. Bu millet her zaman lokomotif olmuştur. Her zaman abilik yapmıştır. Bizim tekrardan lokomotif olmamız ve bu millete abilik görevini üstlenebilmemiz için önce Rabbimizle bir barışmamız lazım. Önce Rabbimizle bir barışmamız, kulluk görevlerini yerine getirmemiz gerekir. İnsanın iki görevi vardır asli olarak. Bir, Rabbine yönelik görevleri; iki, yatay olarak da etrafındaki insanlara, ülkesine olan görevleri, hizmetleri. Bu ikisini başararak inşallah musalla taşına konulduğumuzda İmam Efendi sorduğu zaman nasıl bilirdiniz diye sorduğunda inşallah gönlümüzden, kalbimizden gelerek gerçekten samimi bir ifadeyle iyi bilirdik diyelim inşallah. Ama şunu biz biliyoruz ki musallaya konan mevta için İmam Efendi bunu sorduğu zaman yüzde doksanımız inanmadan iyi bilirdik diyor. Doğru mu? Maalesef bu da doğrudur. O yüzden Rabbimizle barışalım, camileri şenlendirelim, camiye izzet katalım aziz kardeşlerim. İnsan ne kadar mutlu oluyor ya, bakıyorum şu anda caminin içerisinde yer yok. Bizim istediğimiz budur aziz kardeşlerim. Bir Müslümanı mutlu edecek olan şey nedir? Müslüman kardeşleridir. Sizin hayatta bir şey başarmanız diğer Müslümanları mutlu eder. Bizim camide bir araya gelmemiz, omuz omuza vermemiz bizleri mutlu eder. Siz farkında olamasanız da burada kılmış olduğunuz namazdan almış olduğunuz lezzet, evinizde kılmış olduğunuz namazdan aldığınız lezzet de aynı değil. Bir dikkat edin, bir tartın bakalım. Evinizde namazınızı kılarken aklınız televizyonda, kapı zilinde, çocuğun bağırma, bağırmasında, hanımın mutfakta pişirdiği, mutfakta pişirmiş olduğu yemeğin kokusunda. Ama buradan içeri girdiğiniz zaman sadece namaz için geliyorsunuz. O yüzden okumuş olduğum hadis-i şerifte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz keyif için buyurmuyor. Cemaatte kılınan namaz, insanın ferdi olarak evinde kılmış olduğu namazdan yirmi yedi kat daha faziletlidir, daha değerlidir. Rabbim bizleri istemiş olduğu şekilde güzel kulluk sergileyen kullarından eylesin inşallah.
Aziz kardeşlerim, lütfen camiyi çocuklarımızla birlikte ihmal etmeyelim. Bu mirası kimlere bırakacağımızı bir düşünelim. Çocuklarımıza verebileceğimiz bir şeyler var. Şikayetçi olmayı bırakalım. Elinden tutup Allah'ın evlerine getirelim ve onlarla birlikte secde edelim. Hepinize ben tek tek soracak olsam, hepinizin, ben inanıyorum ki çocukluğunuzdaki cami hatıralarınız vardır. Hepinize tek tek sorsam, hepinizin bana anlatacağı camiyle ilgili hatıralarınız mutlaka vardır. Çocuklarımızın da olsun. Çocuklarımızın da olsun. Bunun yolu da onların ellerinden tutup onları camiye getirmektir. Allah hepinizden razı olsun. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ansitu leallekum turhamun. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Elhamdülillahi hamdel kâmiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şan-ı şerefi safiyye. Fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina ve nebina Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah.